Detailing dükkanına hoş geldiniz. Keşke mi, iyi ki mi? Bunu bir seri yapalım artık dedik. Çünkü o kadar çok video çekmeye başladık ki bu keşke mi, iyi ki mi serilerinden. Bu da maalesef keşke dediğimiz araçlardan birisi oldu. Şu an ekranda gördüğünüz bir hasar görüntüsü var. Biz bu hasarın sonrasında tüh keşke diyerek aracı komple kaplamaya karar verdik. Normal şartlarda ön kısım sadece kaplanmıştı. Arka kısımlarda herhangi bir uygulama yoktu. Fakat hani hassas insanların genelde başına gelir ya, işte kapladığımız kısımlarda bir sıkıntı yok ama kaplamadığımız kısımda maalesef bir sürtme olayı gerçekleşti. Neyse ki çok iyi bir şekilde giderebildik. Yani boyanmasını gerektirecek bir durum olmadı ama kaplamada biraz geciktik desek de sonuç olarak yaptık. Birazdan bu aracın teslimat hazırlıkları yapılırken tünelde size onları da göstereceğim. Daha detaylı bilgi vereceğim. Siz bu uygulama sürecini takip edin. İyi seyirler diliyorum. Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi artık aracın teslimat aşamasındayız. Son kontrollerimiz haricinde artık bütün süreç tamamlandı diyebilirim. Kısaca bahsetmiştim. Tekrar değineceğim, biraz daha açıklayacağım bu keşke iyi ki mevzusunu. Biliyorsunuz şeffaf kaplama ile ilgili yaptırmaya karar verdiniz fakat vazgeçtiyseniz genelde keşke. Yaptırmaya karar verdiniz ve sonuca ulaştınız, gerçekten bunu tamamladıysanız iyi ki dediğiniz birçok hani durum olmuş olabilir. Bizim eski videolarımızı izlerseniz birçok defa karşılaşıyoruz. Daha bugün bir tane Cupra Formentor bir buçuk yıl önce uygulamışız. Sağ taraftan bir araca sürtmüşler. Şeffaf kaplamanın olduğu gibi üzerinde kalmış çizik. İki kapıda şey değiştireceğiz. Şeffaf folyo değiştireceğiz ve araç boyanmamış olacak. Bunu sağlamış olacak. Mesela az önce olduğu için aklıma geldi ve bunun gibi birçok zaten kanalımızın içeriğini gezinirseniz birçok video olduğunu zaten görürsünüz. Bunda da İyi ki dediğimiz araçlardan birisi oldu. Aslında tam ortasında. Şöyle ki araç sahibimiz Tekin Bey. Tekin Bey'in diğer araçlarında hep kaplama mevcut. Yakın zamanda bir Tiguan'la şeffaf kaplama yaptık. Onu teslim ettik. Videosunu çekmiş miydik hatırlamıyorum ama sanırım çekmiştik. Sırada olabilir belki. Belki bu izlenmeden yayınlanmış olabilir. Bu araçta ise kaput, sağ sol çamurluk, ön tampon, farlar. Yani şu burun kısmında şeffaf kaplama uygulaması yapmıştık. Bunu yapmamız dışarıdan gelecek olan taş izlerine karşı ciddi bir koruma sağlıyordu. Gel gelelim ama arka kısımda maalesef sağ arka kapıda ufak bir kaza gerçekleşti. Bir sürtme, duvaraydı yanlış hatırlamıyorsam. Orada boya birazcık maalesef hasar gördü. Hani bu kısımda idi problem, şu an geçtiği için şey belli değil ama şu kısımda yoğun bir sürtme izi vardı. Plastikte bakın devamını görürsünüz zaten. Plastik ciddi manada deforme olmuş durumda zaten ama bunda çözüm bulmak daha kolay. Plastik üzerinde e, hani şu işlemleri bir mat boyayla rahatlıkla hani giderebilmek, tekrar bu görüntüyü verebilmek kolay. Bu değer kaybına sebep olacak bir iş değil zaten. Ama boya üzerinde şu bölgenin tamamındaki bir görüntü maalesef boyanma gerektirebilirdi. Bu şanslıydı. Hani keşke dedik ama yine şanslıydı. Niçin onu söyleyeyim size. Bunu biz sadece şu iki noktada derin rötuşla halledebildik. Ara kısımları zımpara polisajla giderdik. Bu olmayabilirdi. Bu olmasaydı maalesef hani çok da yapacak bir şey kalmazdı. Ama şanslı tarafı izlerin giderilebilir olmasıydı. İki noktada da dediğim gibi rötuş yapılarak e, sonuca ulaşılabildi. Hem keşke dedik hem de keşkeye şu haline birazcık şükrettik, öyle söyleyeyim. Şimdi ne yaptık? Sonrasında ise bu kazanın ardından bunun tekrarlayabilme ihtimali her zaman mevcut olduğunu gördüğümüz için komple şeffaf kaplamaya karar verdik. Aracın burun kısmı zaten kaplıydı. Kalan kısımlarda da bütün boyalı aksamlar, far zaten kaplıydı, stoplar yine aynı şekilde şeffaf kaplanmış oldu. Yeniden böyle bir şeyin oluşma ihtimaline karşı güvence altına alınmış oldu. Böyle bir durumda şeffaf kaplamanın üzerinde kalacaktır kusur ve boyaya geçmesini engellemiş olacaktır. Biz bu durumlarda hani gerçekten koruduğunu gördüğümüz az önce verdiğim örnekteki Cupra Formentor gibi çok mutlu oluyoruz zaten. Hem aracın değer kaybını engellemiş oluyoruz hem de yaptığımız işin koruma görevini yerine getirdiğini canlı bir şekilde görmüş oluyoruz. Bu da o araçlardan birisi. Umalım ki olmasın, hani tekrar başına gelmesin ama gelirse de en azından koruyacak bir güvencemiz olduğunu bilmiş olalım istiyoruz. Siz de araçlarınızda eğer ki kaplama işlemleri, boya düzeltme işlemleri ya da bizim yaptığımız cam filmli işlemleriyle ilgili hizmet almak isterseniz ekranda sürekli geçen bir numarayı zaten görüyorsunuzdur. O numarayı aradığınızda olabildiğince ben cevaplamaya gayret ediyorum zaten. Benimle konuşmanız ve uygulama fiyatları hakkında bilgi almanız yeterli olacaktır. Sonrasında size bir randevu vereceğiz ve o randevu tarihinde bize gelmenizi isteyeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hani kanalımıza abone değilseniz mutlaka hemen abone olun lütfen. Biz de yaptığımız, verdiğimiz emeklerin karşılığını gördüğümüzü oradan hissedelim.
Fikriniz varsa, öneriniz varsa, düşünceniz varsa yorumlarda yazmaktan çekinmeyin. Olabildiğince cevaplamaya gayret ediyoruz. Bir de lütfen abone olun ki biz yeni videolara yayınladığımızda hemen sizi haberdar edebilelim. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Aracın finish görüntülerini siz izlemeye devam edeceksiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.